Merhaba. Peki obezite nasıl sınıflandırılır? Obezite vücut kitle indeksi yani B M I ya da V K İ dediğimiz değere göre sınıflandırılır. Vücut kitle indeksi kişinin kilosunun boyunun karesine bölünmesiyle elde edilir. Çıkan sonuç hangi obezite kategorisinde olduğunuzu belirler. B M I değeriniz on sekiz buçuk ile yirmi dört nokta dokuz arasındaysa normal kilolu kabul edilirsiniz. yirmi beş ila yirmi dokuz nokta dokuz arası fazla kilolu, otuz ve üzeri ise obez olarak tanımlandırılır. Obezite de kendi içerisinde kategorilere ayrılır. otuz otuz beş arasında birinci derece, otuz beş otuz dokuz nokta dokuz arasında ikinci derece, kırk ve üzerinde ise morbid obezite grubuna girersiniz. Bu sınıflandırma aslında sadece kiloyu değil, kişinin sağlık risklerini de belirlemek için kullanılan basit bir ölçektir. Çünkü B M I arttıkça diyabet, hipertansiyon, kalp hastalıkları ve diğer hastalıkların görülme riski de katlanarak artar. Dolayısıyla obeziteyi doğru sınıflandırmak, kişiye özel tedavi planı oluşturmak açısından büyük önem taşır. Unutmayın, doğru teşhis, doğru tedavinin ilk adımıdır. Vücut kitle indeksinizi öğrenmek, risk grubunuzu görmek ve bu konuda daha fazla bilgi edinmek için kanalımıza abone olmayı ve video bildirimlerini açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek üzere.